Merhaba, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı UNDP Türkiye Ofisi'nin hazırladığı Yeni Ufuklar programı ile karşınızdayız. Bu bölümde konu başlığımız Küre Dağları Milli Parkı. Batı Karadeniz'de uzanan bu sıra dağların milli park ilan edilmesi öncesi ve sonrasına bakacağız hep birlikte. Bu süreç Türkiye açısından niye önemli? Uluslararası alanda acaba ne ifade ediyor? Ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı niçin bu projenin içinde yer alıyor? Konuklarımızla konuşacağız. Mustafa Yılmaz, hoş geldiniz. Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü, Milli Parklar Dairesi İzleme Değerlendirme Şube Müdürüsünüz ve aynı zamanda Orman Koruma Alanları Yönetiminin Güçlendirilmesi Projesi'nin başındasınız siz Mustafa Bey. Ve Yıldıray Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yıldıray Lise, uzman biyolog kendisi. Orman Koruma Alanları Yönetiminin Güçlendirilmesi Projesi'nin, yani aynı projenin yönetici yardımcısı olarak siz de devam ediyorsunuz. Öncelikle ben size yöneltmek istiyorum Yıldıray Bey ilk sorumu. Küre Dağları Milli Park ilan edildi. Ne zaman ilan edildi ve niçin Küre Dağları seçildi?
Küre Dağları Milli Parkı esasen 1998 yılında yine bir FAO, UNDP ve o zamanki Orman Bakanlığı'nın yaptığı ortak bir proje sonucunda 2000 yılında Milli Park ilan edildi. Milli Park ilan edilmesinin asıl sebeplerinden biri doğal değerlerin olması. Hem türler açısından önemli bir alan, hem o içinde barındırdığı ormanlar açısından önemli bir alan. Onun yanında bir de jeolojik özellikleri var. Orada birçok mağara, sayısız sayıda mağara, kanyonlar ve şelaleler var. Bir de kültürel özellikleri var. Kültürel özellik derken hem folklorik özellikleri, hem yemekleri, hem de mimarisini ele almak lazım. Tüm bunlar ölçeğinde bakıldığı zaman Küre Dağları Milli Parkı o dönemde bir milli park olarak ilan edildi. Bunun asıl önemli sebeplerinden biri de 1999 yılında yine tüm Avrupa çapında yapılan bir uluslararası değerlendirme vardı. Avrupa'daki 100 orman sıcak noktası belirlendi. Bunların 9'u da Türkiye'de. Bu 9'undan da biri aynı zamanda Küre Dağları Milli Parkı ve bu sebeplerden ötürü de Milli Park ilan edildi.
Siz biraz işin UNDP tarafını temsil ediyorsunuz, Birleşmiş Milletler tarafını temsil ediyorsunuz.
Evet.
Siz de Milli Parklar tarafını, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafını temsil ediyorsunuz haliyle Mustafa Bey. Size sormak istiyorum. Küre Dağları Milli Park ilan edildi ama bunun Küre Dağları'na ve o yöreye olan katkısı ne oldu bu süre içinde ve hedefleriniz ne bundan sonrası için?
Küre Dağları Milli Parkı'nın ilan edilmesi, milli parkların bir defa vizyon olarak bu kaynak değerlerimizin, doğal, kültürel kaynak değerlerimizin korunması ve koruma amacıyla beraber yapılacak planlarla birlikte hem ulusal hem yerel anlamda kullanılabilir kaynakların ortaya çıkarılması ve bu insanların ek bir kaynaklar yaratmak. İşte bunlar nelerdir? Turizm tanıtım amaçlı eğer değerler turizm kaynak değeri taşıyorsa bunun turizm gelişimine bir katkı sağlamakta.
Bu şekilde Küre Dağları yöre halkının hem uluslararası anlamda tanınırlığını ortaya koymuş durumda, hem de yerel düzeyde bu bölgeye gelen insanların sayısını artırmıştır.
Sıcak noktalardan söz edildi. Bu ne anlama geliyor acaba sıcak noktalar?
Şimdi özellikle bu Avrupa'da yapılan bir değerlendirmeydi. Acil olarak korunması gereken orman alanları ve doğa değeri yüksek orman alanlarını belirliyordular o zaman. Bunlardan 9'u da Türkiye'de. Türkiye önemli bir yer. Rusya'dan sonra en çok sıcak noktaya sahip olan bir ülke ormanlık açısından. Baktığımız zaman Türkiye'nin kuzeydoğusundan Akdeniz'e kadar çok farklı yerlerde 9 tane orman sıcak noktamız var. Bunların bir an önce koruma altına alınması ve orada sürdürülebilir uygulamalar yapılması öngörülmüştü. Küre Dağları Milli Parkı da ilk olarak koruma altına alınan alanlardan bu kapsamda Türkiye'de.
Yani aciliyet arz eden, bir an önce korunması gereken alanlardan biri anlamında sıcak alanları veya noktaları kullanıyoruz.
Evet. Evet.
Pan Parks diye de bir sürecin içinde yer alıyorsunuz şu anda. Öncelikle bu sürece geçmeden önce Pan Parks ne demek ve Küre Dağları Milli Parkı bu sürecin içine nasıl dahil oldu veya olmak istiyor? Bundan da biraz bahsedersek iyi olur.
Pan Parks, Avrupa'daki birçok milli park alanındaki doğal kaynak değerlerinin korunarak hem sürdürülebilir turizm mantığında kullanılması hem de doğal değerlerin korunması mantığında kurulmuş bir ağ. Bu korunan alanları birbiriyle bağlayan, hem yönetsel anlamda hem prestij anlamında destek sağlayan bir ağ. Bu ağın Türkiye'de Küre Dağları Milli Parkı ilk aday olan milli park ve 2006 yılında niyet mektubunun imzalanmasıyla başlayan bir süreç var. Bu süreçte tabii ki yerine getirmeniz gereken bir takım kriterler var ve 2012 gibi bir hedef konulmuş. 2012'de bu hedefe ulaşılması isteniyor. Pan Parks sertifikasını alınması hedefi. Pan Parks olunca Küre Dağları ne kazanacak? Bir defa doğal kaynak değerlerinin korunması için uluslararası anlamda bir prestij sahibi olacaksınız. Aynı zamanda uluslararası anlamda tanınması ve diğer korunan alanlarla ağ oluşturması nedeniyle hedef kitlemiz, yani turizmde ve yöre halkına destek, alternatif gelir sağlayacak hedef kitleye ulaşmamız da bize kolaylık sağlıyor. Ve yerel anlam
Ve 2012 yılında bu hedefin gerçekleşmesi umuluyor, değil mi?
evet, şu andaki süreç devam etmekte zaten. 2010 yılında ilgililerle bir yol haritası belirledik ve süreci yerel ulusal düzeyde 2011 Eylül ya da Ekim ayında tamamlayacağız. Ancak büyük ihtimalle de 2012 Mayıs ya da Eylül ayında uluslararası bir organizasyonla bu süreci tamamlamayı hedefliyoruz.
PAN, Pan Parks, Protected Areas Network, yani korunan alanlar ağının içinde yer alacak bir milli park olacak.
Network, evet. Ağı.
Türkiye'de daha önce bu ağın içine girmiş bir milli park var mı?
Yok. İlk aday zaten Küre Dağları 2006 yılından beri ve adaylık sürecinde özellikle biz şu an yürütmekte olduğumuz hani Çevre Orman Bakanlığı, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye Ofisi ve Doğal Hayat Koruma Vakfı ortaklığında yürüttüğümüz Orman Koruma Alanları Yönetimini Güçlendirmesi Projesi kapsamında Küre Dağları'ndaki çalışmalarımızı da bu kapsamda ele aldık. Hani projemizin de nihai hedefi Oradaki ilgili az önce Mustafa Bey'in söylediği kriterleri sağlayarak PAMPARK sertifikasını alarak Küre Dağları Milli Parkı'nı uluslararası düzeyde de daha tanınır hale getirmek.
İşin galiba iki boyutu var. Birincisi çevre boyutu, o sıra dağların veya o alanın, o korunmaya muhtaç alanın korunması. Öbür tarafı ise insan boyutu. Evet. Yöresel ekonomiye katkı veya oradaki kalkınma boyutu galiba burada öne çıkardığınız nokta. Bu noktada biraz galiba Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı devreye giriyor olabilir.
Evet.
UNDP'nin dahil olma amacı neydi acaba bu projeye?
Esasen UNDP başından beri var bu projenin oluşturulmasından itibaren. Az önce söyledim zaten Milli Park'ın ilan edilmesi de yine bir FAO ve UNDP ve o zamanki Orman Bakanlığı'nın bir projesi. Daha sonra da Küresel Çevre Fonu yani GEF'in desteklediği bir proje arayışı başladı ve bu yaklaşık 8-9 yıl sürdü. En sonunda da 2008 yılında projeye başladık. UNDP burada projenin uygulayıcısı konumunda. Çevre Orman Bakanlığı projeyi yürütüyor ama bütün işlemler UNDP üzerinden gidiyor. Dediğiniz gibi UNDP'nin belki en önemli etkinliklerinden biri oradaki bizim Konağın çevresinde bir tampon bölgemiz var, 80 bin hektarlık. Oradaki kırsal kalkınma faaliyetleri ve özellikle de orada kadınların ve diğer grupların süreçlere etkin katılımını sağlamak açısından UNDP'nin etkin bir rolü var.
Büyük bir projenin bir parçasından söz ediyoruz aslında burada biz bu program boyunca. Bu projenin biraz büyük resmine bakalım ve somut olarak da anlatmaya çalışalım. Mustafa Bey, siz o yöreye gidip ne gibi katkılarda bulunuyorsunuz hem çevresel anlamda hem de oradaki yörede yaşayan insanlara?
Öncelikle bu alanın planlı bir şekilde kullanılabilmesi için alanın bir plana sahip olması gerekiyor. Bu işte alanın yönetim planı, ziyaretçilerin yönetim planı, sürdürülebilir turizm stratejisi. Eğer siz altyapıyı hazırlayamazsanız uluslararası anlamda pazara çıktığınız zaman her zaman başarısızlığa uğruyorsunuz. Biz öncelikle bunların şu anda tamamlanma sürecindeyiz. Bu tamamlandıktan sonra yerel düzeyde yerel ilgi gruplarıyla ikili işbirliklerine başlanacak. Çünkü oradaki pansiyonculuk yapan, turizm yapan, el sanatları yapan birçok insan var. Ve doğadaki kaynak değerlerini kullanarak gelir sağlamaya çalışan insanlar var. Fakat organize olmuş pazarlama süreci, tedarik zinciri tam anlamıyla kurulamadığı için ne o yöredeki insanlar mutlu ne de oradaki doğal kaynaklar mutlu. Çünkü bu bilinçsiz bir kullanmayı da beraberinde getiriyor. Siz eğer belli bir hedefiniz yoksa oradaki kaynak değerleri belli bir süre sonra zarar vermeye de başlayabiliyorsunuz. Amacımız bunu sağlamak. Bu anlamda bunun dışında yine bölgede yürüttüğümüz bu proje kapsamında destek verdiğimiz 4-5 tane farklı proje olacak. Bunlar doğal kaynak değerleriyle insan ilişkileri arasındaki, işte ayılarla yöre insanı arasındaki ve tarım alanlarındaki ilişkisini düzenleyecek bir takım projeye destek veriyoruz. Yine yörede insanların Yapmış olduğu o geleneksel folklorik giysileri, doğadan esinlendikleri şeyi marka haline getirmeye çalıştığı için desteklediğimiz projeler var.
Aslında İstanbul'a da Ankara'ya da yakın bir nokta bu bahsettiğimiz bölge ve dolayısıyla insanların kolayca erişebilecekleri bir nokta. Şu anda acaba gitse ziyaretçiler orada ne bulacaklar? Karşılarında iyi organize edilmiş bir milli park bulacaklar mı?
Tabii ki özellikle projemiz başladıktan sonra biz hem Bartın tarafında hem Kastamonu tarafında ziyaretçi merkezleri oluşturduk ve aynı zamanda Milli Park'a giriş noktalarımız var ve bunlar aslında bir yol gösterici, giden insanların ulaşması açısından. Bir de alanın yönetim planı tamamlandıktan sonra Türkiye'de milli parklarda alan kılavuzluğu sistemi uygulanıyor. Oradaki yöre halkı alana gelen ziyaretçilere refakat edip alanı anlatıyor. Bu kapsamda da ilk çalışmalar Küre Dağları'nda yapılmıştı 2002 yılında. Orada bir deneyimimiz var ve bunu plan onaylandıktan sonra resmi hale getirip insanlar gittiği zaman orada yerel bir mihmandar alıp alanı daha detaylı gezme şansları olacaklar. Şu an tamamen organize olmuş durumda bir yapı var. Hem konaklama açısından hem ulaşım açısından.
Ve aynı zamanda Türkiye'deki gezi dergilerinin falan da ilgisini çekmeye başladı son dönemde zaten, değil mi?
Tabii. Doğru.
Pek çok dergiye vesaire konu oldu.
Evet.
Televizyonda da konu oldu bazı belgesellere.
Evet.
Peki bu sürdürülebilir olacak mı? Yani bu proje bittikten sonra nereye kadar gidecek ve bu izleme sistemi olacak mesela? Bundan biraz bahsedersek iyi olur herhalde.
Tabii ki Milli Parklardaki Genel Müdürlük olarak hedefimiz bu tür alanlarda yaptığımız çalışmaların sürdürülebilir kılmak. Çünkü projelerdeki yaşanan en büyük sıkıntı, proje bittiği zaman eğer projede öngördüğünüz faaliyetler, planlar bittiği anda yöre halkının size olan, bakanlığa olan, doğaya olan güveni azalıyor. Biz bunun olmaması için artık genel müdürlük olarak bir izleme sisteminin oturtması için çalışma başlattık. Uluslararası korunan alanlarda uygulanan bir metodolojiyi genel müdürlük olarak belirledik. Bu yıl Türkiye'deki 41 milli parkın yönetsel etkinin izlenmesi için iş programımıza koyduk ve bu yıl sonunda bu süreci tamamlayacağız. Bunun sonucunda çıkacak olan milli parklardaki insan kaynakları, mali kaynaklar ve planlar ne kadar doğru yönetiliyor, ne kadar yöreye katkı sağlıyor, ne kadar doğaya katkı sağlıyor, bunları ortaya koyacağız. Eğer tabii ki.
Yani kısacası sürdürülebilir olması için elinizden geleni yapıyorsunuz. Son bir soru, çok kısa bir zamanımız var. 1000 yıl kalkınma hedefleri içinde bu yapılanlar nereye oturuyor acaba?
Özellikle tabii ki çevresel boyutuna çok oturuyor. Yani çevrenin sürdürülebilirliği kısmında. Ama bir de baktığımız zaman yoksulluğun azaltılması ile ilgili şunu söylemek lazım parantez içinde. Orman köylüsü şu an Türkiye'deki en yoksul kesimi oluşturan bir kesim ve onun üzerine biz burada yaptığımız sürdürülebilir kaynak uygulamalarıyla ve alternatif gelir getirici faaliyetlerle onları da desteklemeye çalışıyoruz. Bir de tabii ki alan su açısından önemli. Temiz su kaynaklarını oluşturması açısından da hani baktığımız zaman bunların hepsine erişimle ilgili olarak da bizim 3 tane bin yıl kalkınma hedeflerinden 3'üne çok rahat hizmet eden bir yapıda. Hemen şunu belirtelim, hem dinleyenlerimiz hem izleyenlerimiz, Küre Dağları Milli Parkı'nın bir internet sitesi var. Orada bahsettiğimiz bütün konularla ilgili hem projemiz kapsamında hem de alanla ilgili bilgilere ulaşabilirler.
kdmp.gov.tr Tr üzerinden tüm ayrıntılara ulaşılabiliyor. Çok teşekkürler Yıldıray Bey, Yıldıray Lise, Orman Koruma Alanları Yönetiminin Güçlendirilmesi Projesi Yönetici Yardımcısı ve aynı projenin yöneticisi Mustafa Yılmaz. Size de çok teşekkür ederiz katıldığınız için programımıza. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı UNDP Türkiye Ofisi'nin hazırladığı Yeni Ufuklar programının sonuna geldik. Bu programı Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyosu Radyo İLEF stüdyosunda hazırladık. Programımıza podcast formatında iTunes üzerinden, undp.org.tr adresinden, ayrıca görüntülü olarak YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz. YouTube, Facebook, Twitter ve Flickr üzerindeki kullanıcı adımız UNDP Türkiye. Bir hafta sonra tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.